Mia hadi koş arkamdan. Mia beni duyuyor musun? Hadi hadi zıpla, yakalanacağız. Mia hadi sene ya, çabuk ol. Allah'ım yakalanacağız ya. Ya hadi sene. Allah'ım uyudu ya. Of ya. Ya bari koş da zıpla öyle uyuyor. Allah Allah. Ya kedi. Mia. Mia, Mia, Mia. Hey dur, binme asansöre. Eyvah, kapısı kapanmış. Yanında biri vardı. Kedi nerede? Yanında birisi vardı. Bekle kedi, kurtarmaya geliyorum. Aa, Mia orada. Aa, Mia'nın sesi bu taraftan geliyor. Aa, araba orada. Mia nerede? Mia'yı nasıl kurtaracağım ben? Aa, Mia orada. Yanındaki kim ya? Hello neighbor. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Aa! Bu çanta ne ya? İçinde ne var? Bakalım burada ne var? Aa, dev şeker. Bu işime yarar. Aa, burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa, burada da dev artım şeker var. Bu da işime yarar. Aa, çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların hepsi işime yarayacak.
Şimdi geri doldurayım. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Hah, hazırız. Şimdi kediyi kurtaralım. Aa, dikkati dağılsın. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş. Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı, başlayalım. Devam, devam. Görmedi mi bu? Aa, şekerler doğru geliyor. Galiba işe yarayacak. Aa, geldi. Aa, slime aldı. Aa, dev şekeri oldu. Aa, diğer şekeri de aldı. Tam zamanı, arkası dönüp kediye koşayım. Aa, Mia, gördüm seni. Mia bekle, kurtaracağım seni. Mia bekle, geliyorum. Heh, tam zamanı. Geldim Mia. Aa, Mia senin tasman yok. Burada bir sürü vahşi hayvan var. Sana tasma takmam lazım. Heh, tasmayı buldum. Hadi gel takın. Mia gel yanıma. Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Çabuk gelecek. Gel kucağıma. Oh be, görmedi bizi. Mia çabuk, arabanın arkasında geliyor. Aa, mama. Bak Mia, bende mama var.
Hadi ye bakalım. Geliyor mu bakayım? Yok gelmiyor, hadi ye. Mia arabanın oraya geldi. Mia bizi arıyor. Sakın kıpırdama, tamam mı? Hadi Mia, acıkmışsındır, ye şunu. Gelmiyor gelmiyor, ben bakıyorum, ye. Mia gitme o tarafa, bizi görecek. Şunu ye çabuk, gideceğiz. Mia arabanın yanında. Hadi Mia arabaya kaçalım. Koş Mia koş.